Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batın Can Ölçer. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift oynayacağız. Ama ondan önce söylemem gereken çok şey var biliyorum. Bayağı uzun bir süreden beri yoktum. Biliyorsunuz başımıza kötü olaylar geldi. Onun ardından telefonum değişecekti. Yeni telefonu bekledik. Onu beklerken de e, sınavlarım geldi. Sınavlarda ders çalış falan filan derken sizi bayağı bir ihmal ettim. Ama şimdi tam gaz devam edeceğiz. E, <clears throat> gerçekten bu uzun bir aradan sonra tekrar döndüğüm için mutluyum. Ee, sizleri çok beklettim biliyorum, farkındayım. Ee, bunu telafi edeceğiz. Her gün artık videomuzu yükleyeceğiz. Ee, oyunlarımı da videonun sonunda göstereceğim. Hangi oyun oynamamı istediğinizi söylerseniz oradan devam ederiz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batın Can Ölçer. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift oynayacağız. <clears throat>
Sadece benimle zafere ulaşırsın. Sadece benimle zafere ulaşırsın.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift oynayacağız. Solo'ya çıkıyorum. Darius aldım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Videonun başında da anlattığım gibi şeyler oldu. Tekrardan kusura bakmayın. Bundan sonra her gün yeni video gelecek. Farklı farklı videolar gelecek. Maçtan sonra e, <clears throat> oyunlarımızı da gösteririm.
Baltamla yol açacağım.
Kardeşim Help Blue diyeceğine Blue'ya git.
Durup dinlen.
Ondan sonra yardım iste.
Kaç zavallı. Ölümün elinden olacağım.
Lan Ignite bıraktı. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Aha, ölmedim. Oğlum ölüyordum lan. Adam base'e gitti lan. Biz de hemen <laughs> base'e gidelim. Toka diyorduk <laughs> en başta. Bakayım. Bayağı da bir farm kaybetti usta. <clears throat> İlk kanı verdik. O kötü oldu. Yanlışlıkla ya açtım. W açacaktım. Şu Q, W, E, R, D ulti.
Ölümün elinden
Oğlum adam bayağı vuruyor ya. Öl. Öl. Yat aşağı aslanım. <laughs> Yat aşağı. Koçum benim. Koçumun içi. Adam öyle yatırdılar. Şu minyonları hemen alırsam çok tatlı olacak. Adam farm kaybetsin istiyorum. Ama kule altına atamayacağım sanırım. Al. İnşallah atmışımdır kule altına onları. iki milyon kaybetse bizim için kar kârdır. iki kaybetti de. Harbiden iki kaybetti. on numara oldu. Bu var ya, on numara oldu. Şu maç bitsin.
Dinlenmeyeceğim.
Oyun ee, telefonumdaki oyunları göstereyim. Oynayabileceğimiz. PlayStation'dan da oynayabiliriz. FIFA var PlayStation'da da bildiğiniz üzere.
Elinden.
FIFA'ya da devam ederiz. Galatasaray serimiz vardı orada da biliyorsunuz.
Güç her şeyin üstünde.
Gel lan buraya. Gelmedi ya. Hadi oğlum gel buraya.
Demir ve gideceğim yol belli.
Bir dahakine adam yatacak aşağıya da. Beyze gitmişti adam korkudan. Ben de şuraya ward atayım da. Karşı jungle gelir falan. Gebertir bizi. Gerek yok.
Onları
<clears throat> Şu minyonları kaybetsin adam bana yeter. Abi büyük minyonu kaybetti. Küçükleri de kaybet koçumun içi.
Kaybet oğlum, o büyük milyonu da kaybederse var ya, tadından yenmez yani. Amumu Reis geldi.
Asla geri çekil.
Biliyordum ben ya jungle'ın geleceğini de işte. Yattık aşağı. Salak Fiora. Orada bak gitti hala kuleden dar hasar aldım al. O yemi patlatırsan ağzını sıçarım. Geldim buraya. Koçumun içi gel buraya gel gel. Gel Dino Dino. Gel oğlum Dino Dino. Utanmadan hala bir de orada duruyor ya. İçinden geçeceğim onun.
Hata
Basket. <laughs> Basket. Adamın böyle içinden geçerler. Koçumun içi. Gel buraya gel. Daha seninle çok oynayacağız gel. <clears throat> Şurayı ward'umuzu bırakalım. Belli ki Amumu bize oynayacak. Aha Amumu. Gel buraya koçumun içi. Öyle yampir yengecini çalarlar aslanım. Haberin olmaz. Koçumun içleri. Öyle adamın ağzına. <clears throat> Şimdi burada yanlış kelimeler konuşturtma bana. Koçumun içi. Gel gelebiliyorsan da. Al basket. Koçumun içi. Alırsın böyle. İlk kuleyi de aldık. Çok kemiksiz bir maç oluyor. Şöyle üçlü kuvvetimiz çıktı. Şunları da çıkalım. Bu saatten sonra bu lane'i ben kapatırım arkadaşlar. O yüzden biraz mid'e oynayalım. Mid'de fight var.
Asla geri çekil.
Koçumun işleri ne oluyor burada? Ah! Bu nedir kardeşim? Bütün takım burada. Bizimkiler de uyusun botta.
Koçumun işleri olmuyor. Böyle olmuyor. <clears throat> Arkadaşlar neden webcam diye yok diye sorarsanız, eski telefonum satıldı. Yeni telefonum ve kamera kullanmam lazım. Kamera kullanmam için de e, bu telefonun kamerasını kullanmam lazım. Onu da yapamayacağımız için elimde oynuyorum çünkü.
Ölümün elinden.
Ama F M videolarında o, kullanırız yani şeyi. Web, webcam'i. F M taş oynayacağız. Koçumun işleri, ne yapıyorsunuz siz ya? Bunlar açılır mı ya? Açılacağı çok benzemiyorlar.
Haksız galip.
Oo, blue var. Bir dal alırız. Oh, tadından yenmez. Harbiden tadından yenmez ya blue. Beleş enayi blue'su. Tatlı canı. Şurada bir Fiora gördüm ama gelmez o belli. Oğlum kulenin tek vuruşluk canı kalmış. Bunlar hala burada şey yapıyor. Salak lan bunlar. Bizim takım da kefal biraz. Belli. Gelsene koçumun içi. Koçumun içi öldü. Ama yeter ya. Her yerden bir hain pusuyla karşılaşıyoruz. Haince darbeler aldık. <clears throat> Ne kadar kasmışız? sekiz buçuk K. En çok kasan kişi biziz takımda. Oyunda. Hatta karşı takımlarda ki oyuncularla iki ve bir, üç ve bir atabilecek durumdayım. Koruyucu meleğimizi de çıktık. Bu saatten sonra biz ölsek de ölmeyiz. Çukur Spor. Şuraya hemen bir üç nokta. <laughs> Çatı matı bir şeyler ayarlanır. Şu farmı ben alayım. Cana sen boş ver. Farm sana lazım değil. Koçumun içi. Şurada bir arkadaş vardı. Kaçtı. Şu Blue'nun olduğu yere de bir. Ay canım benim, gel buraya. Yazık. Yazık. Öldü. Gel buraya gel. Koçumun içi. Allah belanı versin senin. İçinden geçeceğim oğlum. Nereye gidiyorsun? Bak ya. Şu an kuduruyorum var ya. Gel buraya gel. Yat aşağı. Koçumun içi. Amumu gel buraya amumu. Koçumun içi nereye nereye? Şurada bir tane de şey olacak. Fiora vardı burada bir yerde. Nereye gitti o? Şuradan biraz canımızı dolduralım. Gel buraya koçumun içi sen. Lan vuramadım. Dostum saldıralım da. Eleman çok uzakta değil mi? Allah'tan. Oğlum o adam canını nasıl o kadar fullledi ya? Onu alıp çıkacaktım. <laughs> Evet arkadaşlar, fazla gaza geldiğimiz doğrudur. Çünkü çok öndeyim. Gerçekten çok öndeyim. Gerçi V bana yetişmiş, hatta beni geçmiş. Görüyorsunuz. Ben bari topa çıkayım da. Ha, haritasının simetrik tarafında olduğumuz için top burası oluyor aslında ama. Fa- farm ittim diyecektim. Eni ittiriyor benim yerime de. Birazdan eniye çökecekler ha. Sucuk yapacaklar eniden. Bak bence o Vay'ı öldürebilirlerdi de. Öldüremediler. Soraka'ya yazık oldu ya. <laughs> Sucuk yaptılar Soraka'dan. Ben yine devam edeyim. Kendi lane'imden pushlamaya. Kule mule alalım biraz. Boş boş takılmayalım.
Boş duranı kimse sevmez kardeşim. Sucuk. Allah kahretmesin. Hemen kulemizi alalım. Ne oldu oğlum, ne diye geliyorsun? Anasının nikahı kardeşim. Herifte de bir bak ya. Sürekli geliyorlar bizi çöküyorlar. Geliyorlar gidiyorlar bize çöküyorlar ya. Üçüncü, <clears throat> dördüncü item'ımıza çıkmışız. Bunu item'dan saymadım yanlışlıkla. Zafer Efsunu, koruyucu melek ve ruh gömleği var. Koruyucu meleğin ne kadar kaldı da kardeşim? Kaç zamanda doğu? iki yüz on saniye, ne var? altmış, yüz yirmi, yüz seksen, üç buçuk dakika. Oho, üç buçuk dakika biz koruyucu meleğin şey yenilenmesini mi bekleyeceğiz? Çok iyi gidiyordum da. Biraz iki kere öldük arka arkaya, o hiç hoş olmadı. Fiora tek yemeye Totosu yemiyor. Gelse teke tek de patates edeceğim de. İşte maçası yemiyor Fiora'nın, tek başına gelmiyor. Hah, geldi koçumun içi. Gel buraya gel. Gel gel. Koçumun içi. Hah, ne oldu aslan parçası? Arkana üç kişi alınca geliyordun. Korka korka kaçmaya başladın. Hayırdır ya sen? Sen hayırdır ya? Aslanım ya. Allah Allah. Bir erkeklendiydi demin. Baktı başta bir keserim ümidiyle başta bir girdi. Sonra baktı kesemiyor, kaçmaya başladı. Geliyorum bebeğim barona. Geldim koçumun içi. <clears throat> Çok rahat alırız biz baronu. Canım bile eksilmedi bu arada. Koruyucu meleğim de geldi. Bence buradan saldırmak daha O P. Koçumun içleri de buradaymış. <laughs> Ölüyordum lan. Şuradan biraz can toplayalım. Kuleler patates oluyor görüyorsunuz. Koçumun içleriyle burayı da yardık. Biter buradan boyun da. Lanet olsun. Kule bana neden vuruyor? Adama kanamamı bıraktığım için vuruyor.
iki kill aldık, öldük. Bizim çocuklar toplar orayı diye düşünüyorum. Hele bir bayağı iyi kasmış durumda. Evet, biter bu oyun. G G V P. G G. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu da böyle güzel bir zafer oldu bizim için. Şöyle hemen ünvanları da göstereyim maç sonundaki. M V P'miz vay olmuş. Şöyle herkese bir like. Güzel takım geldi. Hepsini tebrik ediyorum. Günün ilk galibiyeti de gelmiş. on altı bir oynamışız. Biraz bize grup yapmaya çalıştılar. Hasarımızı görüyorsunuz. V'den sonraki en çok hasar bizde. Alınan hasarı görüyorsunuz. yirmi K hasar almışız. Altında ikinciyiz oyunda. Takım savaşına on bir kere girmişiz. Vay on sekiz kere girmiş. Helal olsun. Şöyle ana sayfaya gelelim. Ödüllerimizi de toplayalım hemen. Günün ilk galibiyetiymiş. Şuymuş, cartmış, cürtmüş. Alalım. Şöyle etkinlikten de ödül gelmiş. Şampiyon seçim şeyi gelmiş. Hadi kullanalım. Ben genelde jungle ya da solo oynuyorum. Şöyle bakalım. Elimizde neler var. Ara sıra support oynadığım da var. Aslında Rakan çok beğendiğim supportlardan bir tanesi. Rakan alabilirim buradan. Evet, Amumu da alabilirim. De çok iyi bir hero olduğunu düşünmüyorum Amumu'nun. Support oynarsam diye Rakan alıyorum. Hemen Rakan'ımızı çektik. Onayla. Şöyle hemen şeyi de göstereyim. Profilimi de göstereyim. <clears throat> Gold'um. Yani çok yüksek bir rütbede değilim. yirmi dört tane şampiyonum var. <clears throat> Zaten toplam <clears throat> yüz kırk dört tane maç oynamışım. Şöyle karşılaşma geçmişimi de görün. Bozgunlar, zaferler. Şu sırada bayağı bir e, bir ara çok bozgun yemeye başladım, görüyorsunuz. Master Yi oynadım biraz. Sonra kaybetmeye başlayınca V'ye geçtim. Vi'da da tokat yedim. Ama Evelynn beni yatırmıyor aşağıya ya. Evelynn'i çok seviyorum. Bu oyunculara karşı maç dokuz dokuz on dört oynamışız. Şöyle bakalım. Yani her takımın olduğu gibi B C biraz fitledi ama gerçekten o B C çok güzel oynadı. B C çok iyi supportluk yaptı. Biraz bizim A D C'miz kasılamadı. Görüyorsunuz karşı A D C tokat manyağı yaptı bizi. Şöyle gördüğünüz gibi yeni şampiyonumuzu da açtık. Çok güzel. Evet. Hemen şöyle size oyunlarımı da göstereyim.
Oyunlarım şöyle. Bir de bunun yanına şeyi ekleyin. Futbol Manager iki bin yirmi bire. Eski save'lerim kayboldu. O yüzden onlar yok artık. Şu Landlord'u boş verin. Bu oyun zaten öylesine yüklediğim oyun, vakit geçsin diye boş bir oyun. Oyunlarım bunlardan ibaret. Bir de burada işte F M yirmi birin olduğunu düşünün, mobile'ın. Öyle. Oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazın. Ben de sizler için oynayayım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.